Ya dedim nedir bu ses? Ben acile girişinde bomboş kan izleri var. Polisi gördüm geldi, demek ki o anda ben görmedim ama bir şey yandı. Direkt ben turnike yaptım boğazım, ben anladım boğazım kesti. Tabii tabii ben korktum dedim şey yok. Ben tanımıyorum, görmedim abi. Yazık ya, gariban çocuk. O da şeyden haberi yok ya. O da işte Allah iyisin. Çok şükür abi.
O da bizi mutlu etti gerçekten.
Razı olsun. Ayaklarınıza sağlık. Teşekkür ettim. Sağ olun. Sağ olun.
Kolay gelsin.
Bir ömür alamıyorum abi. Teşekkür ettim. Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ettim.